Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi yine video ile karşı karşıyayız.
Biz bugün Selin'le sesli harfleri öğrenmek için küçük bir etkinlik hazırladık. Ben Selin'e harfleri soracağım ve hangi renk kalemle boyaması gerektiğini söyleyeceğim. Kendisi de o harfleri bulacak. Selin, A harflerini yeşil kalemle yuvarlak içerisine alır mısın?
Yeşil. Ha, burada. A. E mi A mı?
A.
A. Sonra A. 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 Tamam bence.
Başka A var mı? Yok diyorsan tamam.
Yok.
Tamam. E harfini turuncu kalemle yuvarlak içerisine alır mısın? E.
Biliyorum. E. Burada başka E var mı? Var. E. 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 E.
Selin, O harfini lila kalemle yuvarlak içerisine alır mısın? O.
O tamam. Ucum gitmiş. O. Da başka O yok. O. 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 Yok başka.
Selin, İ harfini mor kalemle yuvarlak içerisine alır mısın? İ.
Bu mu?
İ, Selin.
<laughs>
Selin'in içerisinde var. Evet.
Yok başka anne.
I harfini sarı kalemle yuvarlak içerisine alır mısın? I.
I. Hı, evet.
I harfini.
Başka.
Çok var. Çok var. Yok başka.
Emin misin?
Başka eminim.
I.
Yok.
Yukarılara doğru bak. İlk başlara doğru.
Ha.
Aferin sana. Tamam. Şimdi U harfini mavi kalemle yuvarlak içerisine alır mısın? U. U.
Bu hangisiydi? Bu mu?
O Ü'ydü. U. Bravo. Evet. Evet.
Sonra başka yok.
Selin, Ü harfini de turuncu kalemle, açık turuncu kalemle yuvarlak içerisine alır mısın? Ü, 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 O, Ü.
Hangisiydi?
Evet. Başka? Evet. Başka? Ü. Ü demiştim. Evet.
Yok.
Tamam. Selin, şimdi Ö harfi kaldı. Ö harfini hangi kalemle alalım?
Maviyi yapmış mıydık? Yapmışız.
Ö harfini de moru yapmış mıydık?
Yapmıştık.
Pembeyi yapmış mıydık? İstersen gri ile al. Ö harfini de gri kalemle yuvarlak içerisine alalım. Ö. Evet. Evet. Başka var mı? Evet. Bravo benim kızıma.
Arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorum atmayı unutmayın. Bay bay.